Ne demek iyi bilmiyorum. Kime gülüyorsun, babana mı?
Yok, gülmedim ki baba. Ya dedim.
Tamam, bu da oldu. Hadi kızım. Yavaş yavaş maş. Bu çok ağır, bu çok zor. Çekil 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 çekil. Aferin, getir.
Ben hangisi taşı?
Bunun üstüne koy.
Bu kolay.
Çekil çekil. Şşş. Şşt. Kızım getir. Aferin. Kızım getir. Olmadı.
Ay.
Aferin. Çekil bakayım oradan.
Of.
Aferin.
En minnoşu geliyor baba.
Tamam.
Senin için çok kolay olacak.
Çekil çekil çekil. Tamam.
Şu ana kadar en ağır taşıdı.
Tamam. Bu bize lazım olur. Bunu şey yapalım. Açtı bu. Bu böyle burada kalsın. Böyle. Çok iyi. Mizgin bunu da. Mizgin bunu da. Bunu da. Al oraya.